Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim. Teşekkür ediyorum.
Şirvan Ünal'la birlikteyiz efendim. Türkeli Belediye Başkan Aday Adayı AK Parti'den. Efendim öncelikle Sinop'a hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Sağ olun.
Bugün 10 Kasım, öncelikle 10 Kasım münasebetiyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Şimdi bugün 10 Kasım Atatürk'ümüzün ölümünün 75. yıl dönemesiyle, dolayısıyla ölümünden dolayı rahmetle anıyoruz. Bu ülkeye bir saat ve bir dakika hizmet etmiş insanımızın, önderimizin, büyüklerimizi rahmetle anıyor. Sağ kalanlara da sağlık, sıhhat diliyoruz. Ölenlerimize rahmetli diliyoruz. 10 Kasım hepimizin için bugün bu güzel bir havada olması münasebetiyle ölmüşlerimizi tekrar anıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Efendim hazır sizi bulmuşken biraz da siyaset konuşalım sizinle. AK Parti Türkeli Belediye Başkan aday adayısınız ve Türkeli'nin de favori adaysınız. Favori olarak gösteriyorsunuz. Size şunu soralım. Belediyecilik nasıl olmalı? Bize belediyeciliği kendi görüşünüzle anlatır mısınız?
Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Benim ismim Şirvan Ünal. Önce kısa kendimi tanıtayım. Uzun yıllardan beri işte Sinop'ta okuduktan sonra, İmam Hatip'te okudum Sinop'ta. Yurt dışına gittim. Yurt dışında 30 senem geçti. Ben yurt dışında sivil kuruluş örgütlerinde uzun zamandan beri çalıştım. Deneyimlerim var. Ülkemi iyi tanıyorum ve çok sık gelen giden bir insanım. Yani Sinopluyum da Türkiye'liyim. Böyle 10 senede bir gelen değil. Her sene 3 defa, 4 defa ülkemle, ilçemle çok sık sık gelen insanım. Şimdi yıllardan beri siyasetin içerisindeyim. Ama amatör manada. Ama bugün geldi çattı AK Partisi'nden Türkeli bizim belediye başkanı aday adayıyım. Ben belediye başkan adayı adayım ama şimdi belediyeciliği yurt içi, yurt dışı açısından iyi bilen, iyi izleyen, iyi takip eden bir insanım. Benim belediyecilikteki şeyim yani kaldırım düzelten, su getiren, çöpleri toplayan değil. Bir belediyede bir yerde insan faktörünü ben öne çıkarıyorum. İnsan orada hayatını nasıl idame eder? Bir insan o ilçeye nesine gelmeli? Ne bulmalı ki o ilçeye gelesi, göresi, bakası? Ben önce bunu taşıyorum.
Tabii kültürel açıdan, sanatsal anlamda, kültürel miraslarını öne çıkarma anlamında, sporuyla, sanatıyla, her şeyle aslında belediye ön planda olmalı değil mi efendim?
Efendim, aynen buyurduğunuz gibi. Bugün Türkeli ilçemiz Bu Karadeniz bölgesinin içerisinde şirin bir ilçe. Ama çok gurbetçisi olan bir ilçe. 50 bin <clears throat> 50 bin yakın gurbetçisi var. Bakın her sene anneyi babayı ziyaret ederler. Yalnız ilçeye geldiklerinde sıkışırlar, bunalırlar, kaçıp giderler. Ben bunu en iyi gören, iyi gözlemleyen bir aday adayıyım. Çünkü gurbetçinin içinden geliyorum. Onların dertlerini biliyorum. Buraya geldiğimiz zaman istirahatını edebilmesi, çocuklarını vakit geçirebilmesi, ihtiyarının bu ilçede barınabilmesi için bunu en iyi gözlemleyen bir adayım. Ben bunları öne çıkarıyorum. Yani diğer faktörü zaten yapacağız.
Aslında şunu da söyleyebilir miyiz Sayın Ünal? Gibi bir projeleriniz var. Yani neden favori aday gösteriliyorsunuz? Evet. Nasıl bir projeleriniz var? Bize anlatır mısınız?
Şimdi bak çok güzel bir yerden söylediniz. Ben de zaten bu soruyu bekliyordum. Çünkü ilçemizin olmazsa olmaz bak denize en sıfır bölgeyiz. Bizim bir kordonumuz yok. Yani bizim ilçemize gelseniz şu an beraber bir gezsek ben sizi nerede gezdireceğim? Bir kordonumuz yok. Bir denizle biz muhabbet edemiyoruz. Denizle bir temaşa edemiyoruz. Dolayısıyla bir kere önce olmazsa olmaz benim ilçeme geldiğinde denizle görüşeceksin, buluşacaksın. Artı benim ilçemin denizden sonra bir dağ kültürü de var. Ve yayla turizmi de var bizde. Bak, yeni yeni canlanma var ama iyi bir değil. Bizim hemen yanımızda bir orman var. Orman bizi terk edilmiş. Ben bu orman içini ilçemin insanıyla harmanlayamazsam belediyecilik bu değil ki. Belediyecilik bir doğayı halkla buluşturan insandır. Benim ilçemde projem yani iyi bir yaşanılabilir. Gelen insan orada mutlu olabilir. Bunda laf olsun diye değil. İyi dinlenebilir. Mesela bina yapımındaki düzenlemeden, arabaların parkından, pazar yerinin düzenlemesi, sağlık alanındaki düzenlemeler benim beynimdeki olanlar. Böyle sağlık sektörüne diyorum ki benim katacaklarım var. Bakın net söylüyorum. Şirvan Ünal'ın Türkeli Belediyesi'ne kendisinin katacakları var. Partiminki var da benim de katacaklarım. Bir aday kendisinin ne katması olması gerektiğini düşünüyorum. Ben birikimlerimle sosyal, kültürel, sportif. Bakın Türkiye'li sporun şu anki durumunu ben el atacağım. Türkiye'li spor olması gereken yerde olacak. Gençler, öğretmenler, okul arkadaşları ilçede benimle kolektif çalışacak. İddia ediyorum hiçbir birim kopuk çalışmayacak. Ben öğretmenimle, imamımla, memurumla, komutanımla, askerimle böyle müşterek çalışacak. Kolektif bir anlayışla. O zaman ilçemin sorunu yol, Var. Gurbetçi geldiği zaman Türkeli'ye çok zahmet çekiyor Deniz Bey. Çok zahmet çekiyor. Arabalarımız perişan oluyor. Ben diyorum ki ilçeme geleceksin, ilçemde mutlu olacaksın, tatil yapacaksın. Zoraki gelmeyeceksin. Anneyi baba ziyaret ettik ama bir tatil etmesi gerekiyor. Ama benim Türkeli'mde maalesef tatil edilemiyor. Bizim çocuklarımızın canı sıkılıyor. Benim olmazsa olmaz projelerimden yaşanılabilir bir şehir. Bakın yaşanılabilir bir şehir. Önce suyla, yolla değil, diğer faktörler de benim olmazsa olmazlarım.
Bir şey daha soralım sizlere. Yaklaşık bir yıldır hem radyo programlarımda hem de TV programlarımda şunu dile getiriyorum. Sinop merkezin ilçeleriyle biraz bağlantısının zayıf olduğunu düşünüyorum. Türkeli ve Sinop arasında nasıl bir köprü kurulabilir? Bu ayrılık demeyeyim aslında ama bu bağlar biraz daha güçlendirilmeli diye söyleyeceğim bunu sizlere. Neler yapılabilir?
Şimdi bunu çok güzel tespit etmişsiniz. İşte diyoruz ki Türkeli muhalefette kalmasın. Muhalefette kaldığında hizmet görülüyor. Biz de diyoruz ki iktidar partisinin belediye başkanı olsun ama bir de vizyonlu bir belediye başkanı adayı olsun. Şimdi Türkeli ile Sinop 90 kilometre. Hakikaten kopuk. Bakın bu neden böyle oluyor? Biliyorsunuz yanımızda hem bir Ayancık var. Kaymakamıyla, jandarma komutanıyla, imamlarıyla, öğretmenleriyle, esnafıyla iyi bir kolektif olan belediye başkanı başarılı oluyor. Yani iktidar partisindensin ama iyi bir sunumunuz yok, servisiniz yok. Onun için barışık olacaksın. Ceberrut bir anlayışı kaldırıyorum ben. Diyorum ki bugün Türkeli Sinop'a çok uzak görünüyor ama Türkeli öyle bir şirin bir ilçe ki Sinoplu Türkeli'ye niye gelmiyor Sinop mesela? Bugün Sinop'tayız. Türkeli'ye hiç gelmiyor. Gelmeli. Onların bir farkını görmeli. Ne de gelsin? Bir fark olsun ki bir farkını yakalamalı. Doğru.
Türkeli'nin sosyoekonomik durumu, kültürel durumu, bununla ilgili düşünceleriniz ve geliştirme babında neler söylemek istersiniz?
Şimdi güzel bir konuya geldin. Bakın Türkeli'nin 2200 euro emeklisi var. 3 bankası var. 5 kuyumcusu var. İlçenin potansiyeli baktığınızda küçücük nüfusa baktığınızda bu kadar hacim baktığında çok büyük bir hacmi var. Ülkenin, ilçemizin hacmi yurt dışından İstanbul yani yurt içi gurbetçisinin yurt dışı gurbetçisinin şeyi çok güzel. Yalnız bu şeyi, bu beraberliği sağlayan bir insan, güvenilir bir insan. Bakın yurt dışında 50 bin, İstanbul'da 25 bin. Türkeli'ne geçen sene geldi. Sıkıştı, bunu aldı. Ama kaçtı gitti. Bakın ilçemizin nüfus oranına bakarsanız içerisindeki işlem sektörü çok büyük. Bu harmanlanamıyor.
Sadece sakinlik yetmiyor, anladım.
Sadece sakinlik yetmiyor. İlçemizin Çok güzel bakın. Dikkatinizi çekerim. Bir Boyabat'ta bir tane kuyumcu var. Türkeli'nde 5 tane kuyumcu var. 5 tane eczane var. 36 kahvesi var. 37 taksisi var. Taksi. Evet. Demek ki bu ilçede <clears throat> hacim güzel. Ama bu nedense yansımamasını hayret ediyorum. Hayret, bakın bir şey söyleyeceğim. Çok enteresan. Geçen sene gurbetçi 775 düğün yapmış. 775 düğün Türkeli'nin içerisinde olmuş. Bakın esnafına bakın. Kuyumcusuna bakın. Bankalarına bakın. Küçücük ilçede 4 banka olur mu Deniz Bey? 4 tane banka postaneyle beraber. Demek ki var ki bir şey orada ama bir türlü halka yansımıyor, topluma yansımıyor.
Aslında Türkeli ilçemiz anladığım kadarıyla ekonomik durumuyla güçlü ama hizmet bekleyen bir ilçe.
Evet, gerçekten. İşte fay hattı burası. İlçemizin 30 tane köyü var. 30 köyünün baktığınız zaman ilçeye o kadar katkıları var ki ama ilçe köylere gidemiyor. Köy muhtarları iyi bir diyaloğu yok. Bakın bir belediye başkanı muhtarlarla, öğretmenlerle, imamlarla, kaymakamıyla kolektif çalıştığı zaman sorun bitmiştir Deniz Bey. Bu kolektifi çalıştırmak için de vizyon, bir birikim olmak gerekiyor. Bakın yurt dışında ben ömrüm derneklerde geçti. Sinop'a kazanılan bu üniversitede benim çok katkı payım var. Mevcut üniversitedeki bir binada. Onun için en aktif çalışan kişilerden birisi de benim. Çünkü Sinopluyum. Sinop'ta okudum. Sinopsuz biz olamayız. Türkeli Sinop'tan kopamaz. Sinop da Türkiye'den kopamaz. Ama nasıl olacak bu? Merkezi hükümetin kaynakları bir yana, bir de çevre ve yurt dışından gelen o kaynakları bir havuza toplamamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Tabii Şirin Ünal Sayın Milletvekilimiz, Sayın Paşamız diyelim. Onun da söylediği gibi Sinop ve İstanbul arasında kurulan köprülerin çok daha sağlam olması itibariyle. Efendim son soru soralım sizlere. Türkeli'nin hizmet alamaması ile ilgili önündeki en büyük engel sizce siyaset midir?
Bakın güzel bir soru. Yine bu çok güzel bir soru. Sade bu değil. Şimdi aslında ben şunu reddediyorum. Hükümet hangi düşünceden olursa olsun bir belediye sizin düşüncenizden olmuyorsa, oraya hizmet verilmiyorsa ben bunu kabul etmiyorum. Yani neden kabul etmiyorum? Çünkü halkın iradesine saygı ne zaman olacak? Şimdi bir belediye de Türkiye şartlarında, şimdi Avrupa'da bu yok bak. Şimdi Almanya'da yaşıyorum ben uzun zamandan beri. Böyle bir anlayış yok. Hangi hükümet, hangi parti olursa olsun. Ama ülkemizde maalesef bu değiştirme inşallah oluyor yavaş yavaş da. Şimdi bu bir değil. Bir de kişinin kendi katacağı ne var? Şimdi belediye başkanı diyor ki şu an bizim şu anki mevcut belediye başkanımız, ben diyor iktidar parti dışındayım, yardım gelmiyor. Bu doğru değil.
Kendi şeyinizle, kendi becerinizle, kendi katma değeriniz de olmalı. Onun için İstanbul ayağı, Avrupa ayağı benim olmazsa olmazlarından bir tanesi de bu. Çünkü İstanbul, Avrupa, Türkiye'li olarak kendi tanıdığı, yani güvendiği bir insan olduğu zaman sorun yoktur diyor. Burada birinci şart bu değil. Yani hükümet dışı muhalefette kalmak sade bu değil. Biraz da kendi yeteneğin olması gerekiyor.
Yani hizmetin iktidarı, muhalefeti olmaz diyorsunuz.
Olmaz. Olmamalı. Eğer bu zaman, bu çağımızda son dönemde şu 10 seneden beri azaldı. Yok desem belki şey olur ama azaldı. Bayağı azaldı. Ama belediye başkanı da armut altında hani bir tabir var köyde, yatmayacak, çalışacak, gayret gösterecek. Belediyenin diğer kaynakları da var. İktidardan olmadığın zaman başarılı olan Türkiye'de belediye başkanları yok mu? Var. Bunu gözümüzle görüyoruz. Sizin kendi katmanınız ne? İşte orada kilitleniyoruz. Bakın bir takımda oynayacaksın. Takım hiç yeteneğiniz yoksa sizi çok iyi bir arkadaş olabilirsiniz. Ama hiç de yeteneğiniz yoksa o zaman sizi bantta bekletirler. Buna da kızmamak lazım.
Evet, Sayın Ünal, son bir soru. Neden Türkeli, buradan Türkeli hemşerilerimize seslensin. Neden Şirin Ünal?
Şimdi bakın benim uzun dönemdir amatör manada Türkeli, Sinop, Boyabat bu ilçelerde çalışmış. Yalnız tabii ya belirli bir yaşımıza geldik. Bir birikimimiz de var. Bu bizimle gitmesin. Ben bu birikimimi dönem olarak, sezon olarak ben 50 yaşındayım. Bundan sonraki belediye başkanı adayı olacağım da dediğim zaman 65 yaşlarında belediye başkanı derken şunu manada diyorum. Bir sezonu var, dönemi var. Birikimimi tam aktarma zamanı. Bendeki şu an topladığım, gördüğüm, okuduğum, ilçeme taşıyacağım tam zamanı diye düşünüyorum. Türkiye'li halkımın, yani ben şunu söylüyorum. Aday aday arkadaşlarıma hepsine başarılar derken ben diyorum ki Şirvan Ünal'ın farkı şu. Şirvan Ünal yurt dışı, yurt içi, Türk, çünkü Türkeli yurt dışından beslenen bir ilçe aynı zamanda. Bunu bilmenizi isterim. Yani Türkeli İstanbul gurbetçisi yurt dışı gurbetçisinden beslenen bir ilçe. Bunu da iyi köprü yapacağıma inananlardan birisiyim ben. Ben buna en iyi inananlardan, diğer adaylardan farkım sadece bu. Yoksa bütün aday arkadaşlar pırıl pırıl, düzgün bir arkadaşlar. Benimle olursa diye düşündüğüm şu, ilçem kazanır. Sinop'a yansıtırım. İlçeler Türkiye'yi kıskanabilir. Gelip beni görebilir. Ya, ben Ayancık'ı da çok seviyorum. Ayancık bak güzel bir ilçemiz. Ayhan Bey büyük başarı sağladı. Ben Ayhan Bey gibi çalışacak ekibim kurdum. Avrupa'dan, İstanbul'dan ve gayretli çalışacağım. Benim mücadelem ve hedefim Türkeli Ben derken yanlış anlaşılmasın. Bunu söylerken biraz hayal ediyorum. Ben olursam diyorum farkı yakalayacak.
Şunu da soralım efendim. Bunun da yeri geldi aslında. Ola ki aday gösterilmediniz. Bu projelerinizi hayata geçirmek için hizmetleriniz devam edecek mi? Ya da aday gösterilen kişiye aday olduğunda, Türkeli Belediye Başkanı olduğunda destek olacak mısınız?
Bak, projelerimi hiç saklamayacağım. Benden, yani beni bu halk teveccüh etmeyip de bir arkadaşımızı ortaya sunarsa ben de diyeceğim ki projelerim benden geçen, beynimde olan, benim önümde olan bunlar. Uygulayabilme durumunuz varsa buyur beraber çalışalım diye. Ben bütün bilgi donanımı, birikimimi aktarmaya hazırım. Çünkü Enes Bey şunu da bilelim. Bendeki birikimler benle giderse ben inançlı bir insanım. Öbür alemde hesap vereceğim. Bende gitmemeli. Bildiğini, bildiklerimi topluma aktarmak görevliyim. Kim aday olursa, buradan sesleniyorum. Kim adaysa <laughs> birikintilerimi aktaracağım. Çünkü ilçeyi düşünen insanlar bildikleri söylemekle mükellef. Ben bu noktada diğer adayları da yürekten destekliyorum, tebrik ediyorum. Projelerimi onlara da sunacağım inşallah.
Efendim çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Özellikle bugün, günlerden pazar, güzel bir havada Sinop'ta gezerken sizinle buluşup konuşmak çok güzel oldu. Ben bizi destekleyen, desteklemeyen tüm arkadaşlar, dostlara teşekkür ediyorum. İnşallah Allah hakkımızda hayırlısını nasip etsin diyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz efendim siyasi hayatınızda.